Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü harflerimiz, son üç harfimiz kalmıştı arkadaşlar. H harfi, Lam elif ve Y harfi arkadaşlar. H harfini biz mahraç çıkış e, yeri itibariyle ne diyoruz biliyor musunuz? Yorgun H diyoruz. H dediğimiz zaman çıkan H'lerden. Hindi. Kelime başında böyle bu şekilde aynı gösterdiğimiz gibi hindi. Hindi. Pehlivan. Bakın pehlivan. Evet, bu kelime ortasında da böyle sekiz gibi, kelebek gibi, sekiz gibi bir şekilde yazılmış. Külah. Külah dediğimiz zaman da burada yuvarlak sıfır şeklinde, sıfıra da benziyor. Bu da yine kelimenin sonunda geliş hali. H harfi demek ki üç şekilde yazılıyor. Yazılışlarını gördük. Evet. Lamba. Evet, lam elifte de lamba. Burada ne okuyoruz? Lam elifin lamını. Lamba. Buradaki elifi ise lamı uzatmaya yarıyor. Lamba. Selam. Selam. Selam demek arkadaşlar. İmla. İmla. Ne demek? Yazı. Evet. Y harfine geldiğimizde de yengeç. Yengeç. Bakın Y harfi bu şekilde yazılıyor. Şemsiye. Şemsiye. Şemsiye kelimesi de arkadaşlar aslında Arapça kökenli. Şemsiye kelimesi şemsten geliyor. Güneşlik anlamında. Önceden ilk çıktığı zamanlar şemsiyeyi güneşten korumak için kullanırlarmış. Daha sonra şimdiki amacı yağmurdan korunmak için oldu. Evet. Çay arkadaşlar, çay. Y harfi burada da yine ilk başta gösterdiğimiz şekliyle gelmiş. Kelimenin ortasında altında iki noktayla, kelimenin başında da altında iki noktayla gelmiş. Bu şekilde de yazılıyor. Bu şekilde de, bu şekilde de, hatta bir de şöyle bir iki nokta altında gelen de olur bunun. Bu şekilde yazıldığı yerlerde var Y harfinin. Evet, lam elifi tekrar anlatayım arkadaşlar. Lam elifte Lam elifte burada ne okuyoruz? Lam'ı okuyoruz. Elif uzatmaya yarıyor. Selam derken de yine lamı uzatırken elif burada lamın uzatılmasına sebep oluyor. Yani met harfi olduğu için met uzatmak demek. Elif burada yine met görevi görüyor. Yine imla derken de burada lam harfini uzattığı için elif okunmuyor. Elif'in okunduğu yerlerde nasıl e, nasıl yapılır? Şimdi onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, lam elif dedik. Lam elifin e, burada hep lamların okunuşunu gördük. Peki elifli elifi nasıl okunur? Elifiyle birlikte nasıl okunur? Şimdi bir misal yazacağım. Yazımın kusuruna bakmayın. Ee, izah edecek derecede. Rebi'ul. Evet. Arkadaşlar, Rebi'ul Ahir. Buradaki elif okunmuyor. Hatta bunu şöyle silebilirim. Burada Rebi'ül Ahir, Hicri aylarımızdan bir ay yazdım. Rebi'ül Ahir. Burada lam ayınla birleşiyor. Ul derken ahir kelimesi de gördüğünüz gibi e, bu şekilde elifi burada okunmuş oluyor. Rebi, Rebi'ül Ahir. Dördüncü ay demek hicri aylardan. Gördüğünüz gibi hem lam hem elif okunmuş oluyor. Lam elifin özelliği de bu. Evet arkadaşlar. Bir de e, geçen bir önceki videomuzda da e, şeyden bahsetmiştim. Kendisinden sonrakiyle bitişmeyen harflerden. Yani bunlar nedir? Elif harfi yamuk oldu. Tahtaya yazmak deftere yazmaktan çok daha zor. Biraz yazımın kusuruna bakmayın. Elif, Ra harfi arkadaşlar. Ra, Z, Del, Zel, Vav ve şu göstermiş olduğumuz en baştaki H harfi arkadaşlar. Elif, Ra, Z, Del, Zel, Vav ve H harfi arkadaşlar. Bunlar kendisinden sonrakiyle bitişmez. Evet arkadaşlar. Sonuç olarak harfleri bitirdik. Osmanlıca'da artı olarak cüz harflerine ek olarak hangi harfleri öğrenmiş olduk?
beş harf ekledik arkadaşlar. Biri P, birisi yine üç noktalı Ç harfi arkadaşlar. J harfi. Evet. G harfi arkadaşlar. Bu hareke değil, bu harfin kendisi. G harfinin bir de sağır nef dediğimiz nef harfi arkadaşlar. N, G, J, Ç ve P harfi arkadaşlar. Evet, bu harflerle de tamamlamış olduk. Önceki videolarımızı da tekrar ederseniz çok güzel olur. Okumalara geçeceğiz inşallah. Yazımın kusuruna bakmayın. Yazım bu kadar tahtada. Yani halimizi arz edecek kadar anlaşılmıştır umarım. Evet, videomuzda bu şekilde çekiyoruz. Tekrar sağdaysam sola doğru çevirmek durumunda kalıyoruz. Harfler tahtaya yazıldığı için e, tersinden görünüyor görüntüde. E, biz de biraz ters görünüyoruz. Sağdayken sola çevirmiş oluyoruz. Artık o kadar olacak. Neticede anlatmak istediğimiz şey hasıl oldu diye düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin.